Evet, yeni bir videoyla karşınızdayım sevgili dostlar, sevgili TikTok ehli. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar valla Flash TV'yi izliyorum. Haberleri izliyorum yani. Ya böyle kendi kendime yani mırıldandım, paylaştım, yalan olmasın yani. Mırıldandım yani, söyledim ne kadar problemli bir ülke diye Türkiye için. Yani şu var ya, o kadar problem var ki kadın cinayetleri yok, 6252 sayılı kanun varmış. İşte bu Refah Partisi, yeniden Refah Partisi'nin Cumhur İttifakı'na tekrar katılması şartı işte o yasanın kaldırılması. İşte AKP içinde Özlem Zengin de bunun da kendileri için kırmızı çizgi olduğunu söyledi. Kadın platformları da buna tepki gösteriyor. Bu yasanın kalması gerektiğini söylüyor. Ya şöyle kendi kendime düşündüm. Arkadaşlar her alanda problem var. Kadın cinayetleri desem yani şaka gibi, bakın sel felaketi, can kaybı 15. Yani felaketler Türkiye'de eksik olmuyor gerçekten. Ama şey var yani, her sene gerçekleşiyor ya bu. Ben her sene neredeyse şu haberleri görüyorum. Karadeniz'de sel felaketi, 15 kişi 20 kişi öldü. Ya aynı şey her sene gerçekleşir mi? Neden ders almıyoruz? Ülke olarak neden gerçekten ders almıyoruz? Yani Japonya hep klişe oldu artık. Japonya kaç şiddetinde depremler yaşıyor? 7, 8, 9. Ya adamlar depreme uygun işte binalar yapıyorlar, yapılar yapıyorlar. Ya gerçekten yani Türkiye'nin ya içinde bulunduğu durum. Arkadaşlar hediyedir, elmastır, <laughs> şudur budur, onlar da ben bilmiyorum TikTok'un raconunu. Ya ama gerçekten Türkiye'miz yani gerçekten yazık ya. Erdoğan yönetimi Türkiye üstüne kara bulut gibi çökmüş. Yani yazık oluyor ülkeye, yemin ediyorum ya, insan ya. Sonuçta ben bazen AKP'ye kızarak işte Türkiye'de olan şeylere üzülmüyorum falan diyorum ama o anlık öfke yani. Gerçekten yani yazık ya. Ben mesela akşam ya bazen camı falan açıyorum. Hava buz gibi Berlin. Ya şeyleri düşünüyorum bu defa, depremzedeleri, o çadırlarda yaşayan. Bu defa sel vurdu. Ya sel bölge, ya her şeyi AKP'nin eline yüzüne gözüne bulaştırıyor. Gerçekten Allah Erdoğan Allah'a savaş açmış durumda. Yemin ediyorum gerçekten bu söylediğim size abartı gelebilir. Evet. Niye Allah ülkede felaketleri eksik etmiyor da yani artık bu herife oy vermeyin diyor. Yani haşa ben Allah adına konuşmak istemiyorum ama yani kader adeta insanın kör gözüne parmağını sokuyor Türkiye'dekilere. Ya Erdoğan olduğu sürece huzuru unutun Türkiye'dekiler. Ya geçen işte deprem şovu yaptılar ya, yardımlaşma şovu. Milyarlarca para topladılar. Merkez Bankası'ndan hazineye işte 30 milyar, öyle saçma devletten devlete. Onu işte Süleyman Soylu işte kahvaltılık istiyor deprem zedeler için. Ya millete sordu, o kadar para topladınız, onlar ne oldu? Ya arkadaşlar ya bu var ya, bu parti yemin ediyorum hiçbir şey kaçırmıyor. Hırsız bir parti yani. Hırsız, gerçekten hırsız. Her şeyi çalıyorlar ya. Bu kadar inanılmaz bir şey ve ya gülüyorum ama ağlanacak halimize gülüyoruz. Yemin ediyorum ya. Yani millet perişan, adam bak düşünün. Adam şey diyor ya, biz geç müdahale ettik, hakkınızı helal edin diyor ya. Bu kadar basit sanki ya. Ya on binlerce insan öldü ve arkadaşlar rakamlar yani siz inanıyor musunuz? On binlerce bina yıkıldı, 50 bin can. Ya 40 kaç 80 bin bina yıkıldığı söyleniyor. Her birinde bir kişi ölse 80 bin. İki kişi 160 bin. Yani bu Erdoğan yönetimi umurunda değil. Bu vatandaşın yani vatandaş Erdoğan için şey değil. Kendisine destek, kendi yani Erdoğan'ın tek derdi koltuğunu korumak, iktidarını devam ettirmek. Erdoğan'ın tek derdi bu. Erdoğan başka şey peşinde değil. Erdoğan yoksa gerçekten ama işte yani ya başka ülkelerde de iktidarlar var. Ne bileyim Almanya, Fransa, Amerika'dır, şurada burada, İngiltere'dir. Bak İngiltere'de 3 ayda 3 tane başbakan değişti ama ekonomisi taş gibi İngiltere'nin. Ya ne bileyim işte yani neyi örnek vereyim ki arkadaş? Türkiye bu ya ayet Kur'an-ı Kerim ne diyor? Bir toplum kendini düzeltmedikçe Allah o toplumu değiştirmez. Ya öyle her sene aynı. Aynı teraneden dolayı can kayıpları, sel felaketinde can kayıpları, deprem oluyor. 15-20 yılda büyük depremler oluyor. Binlerce insan birden ölüyor. Aynı şeyler konuşuluyor. Yok müteahhitler, yok imar afları, yok işte malzemeden çalma. Ya arkadaş ders alırsın, buna göre işte yapını şey yaparsın, yapını yaparsın, ne bileyim kaçak yapıya imar affı çıkartmazsın. Arızalı binalara imar affı çıkartmazsın. Yani tepeden tırnağa yanlış bir şey. Türkiye gerçekten cinnet geçiriyor. Türkiye var ya, gerçekten cinnet geçiriyor. Türkiye yani şey bir durum yok. Türkiye'de normal bir durum yok yani. Yazık oluyor. Ülkeye yazık oluyor. Yani insan faktörü, insan ya, insanlar ölüyor. Yani ne kadar artık bilmiyorum alıştı mı?
Yani gerçekten bakayım şu yorumların ekran resmini, yorumların ekran resmini aldım da. Yani bilmiyorum alıştı mı artık? Yani alıştınız mı Türkiye'dekiler? Yani psikolojide duyarsızlaşma var. İçinde bulunulan ortama alışma. Türkiye'de işte psikolojideki bir durum. Bu durumu Türkiye'ye uyarladığımızda yani Türkiye'dekiler alıştınız mı ölümlere, skandallara, rezaletlere? Çadır sattı ya deprem zamanında çadır sattı Kızılay. Ya kan, ya bu kadar kansız bir örgüt. Örgüt işte yani Kızılay örgüt. Yani AKP terör örgütünün şeyi işte artık Kızılay Başkanı. AKP terör örgütüdür arkadaşlar. Arkadaşlar yani <laughs> şeydir. Organize suç örgütüdür. Yemin ediyorum yani görüyorsunuz yani her şeyi çalıp çırpıyorlar. Yani ülkeye bir faydaları var mı? İşte Şanlıurfa Belediyesi Japonya'dan kaç 3,5 milyar dolar mı ne mi? Ya da işte yen mi ne mi? Milyon dolar mı ne mi? Bir şey almış, kredi almış. 600 bin TL'sini şeye Taliban'a bağışlamış. Afganistan'a. Yani arkadaşlar keyfilik, laçkalık, utanmazlık diz boyu ve bunun bedelini insanlar ödüyor. İnsanlar hayatını kaybediyor. Ama kimsenin umurunda değil. Gerçekten yazık ya. Yani ben Flash TV'yi izleyip de ne kadar problemli ülke diye mırıldanmayayım da kim mırıldansın yani. Yani dediğim gibi ben Flash TV izleyip de haberleri izlerken Türkiye için ne kadar problemli ülke diye mırıldanmayayım da kim mırıldansın? Gerçekten Türkiye çok problemli bir ülke ya. Yani ben Türkiye'yi terk ettim. <laughs> Yani ben 3 tane üniversite değiştirdim. Kilis, Marmara, Trakya. Trakya'yı 3. üniversitede hatırlıyorum hoca KPSS'ye mülakat şartı getirildiğini söyledi öğretmenlik alımlarında. Sosyal bilgiler öğretmenliği mezunuyum. Kendi kendime dedim ki bu ülkeyi terk etme zamanı geldi. Niye? Arkadaş okuyorsun, KPSS'ye giriyorsun, yetmedi bu defa mülakat. Mülakatta siyasi şeyine göre, siyasi fikrine göre seni fişliyor MİT'ten gelen güvenlik araştırmasıyla. KPSS'de bakın PDR'ydi sanırım. Psikolojik danışmanlık rehberlik. KPSS birincisini mülakattan elediler. Ya bu kadar şerefsiz bir örgüt. Türkiye örgütle yönetiliyor. Türkiye işte bu kadar şerefsiz bir grup yönetiyor. Ha, Erdoğan yalnız değil. Bakın bu Kemalist arkadaşların anlamadığı şey, Erdoğan yalnız değil. Erdoğan'ın kadrosu yok. Erdoğan 17 Aralık'tan sonra o Ergenekoncular var ya, Ergenekon balyoz sanıklarını hapisten çıkartıp onların TSK ve yargıdaki kadrolarıyla bugüne kadar geldi. 15 Temmuz kumpasını da yaptı. Yani Erdoğan yalnız değil. Onun için Kemalist arkadaşlar, Erdoğan'ı çok eleştiriyorsunuz, evet. Ama şunun da farkında olmanızı rica ediyorum. Erdoğan'a en büyük desteği Ergenekon çetesi verdi. Hala da veriyor. Mesela Perinçek grubu, mesela Soner Yalçın, Oda TV. Onlar var yani. Erdoğan yalnız değil. En sonunda buna şey de eklendi. Devlet Bahçeli de eklendi. Öyle bir ulusolcu milliyetçi, ulusalcı milliyetçi, İslamcı ittifak Türkiye'yi işte cehenneme çevirdi. Gerçekten yazık. Türkiye'ye yazık. Yani Türkiye'yi işte milleti neyle? Dinle, milliyetçilikle. Yani zavallılık değil mi? Bana mesaj atıyor. Diyor ki sen diyor devlet düşmanısın. Ulan devleti eleştirsem bile en doğal hakkımdır. Devlet tanrı mıdır ya? Bu kafayı değiştirin, değiştirin. İşte bu kafada olduğunuz için bir yere varmıyorsunuz. Senin için eleştiriyorum. Senin için gerekirse bu devlete düşmanlık yapıyorum. Sen düşmanlık yapmıyorum da sen öyle algılıyorsun. Ben senin için bunu yapıyorum. Senin iyiliğin için ama sen anlamıyorsun işte. Anlamadığın için işte böyle yaftalıyorsun devlet düşmanı diye. Yani dostlar neyse ben şu yorumların da ekran resmini çekeyim. Şu var. Ya bu TikTok'ta da keşke yazılar büyük olsa. Yazılar küçük, kendime bilmiyorum. Bir gözlüğüm de var da gözlük takmadım. Büyük bir tablet alsam belki daha rahat yazıları görebilirim. Yani bilmiyorum, gerçekten Türkiye'ye yazık. Felaketler, deprem, şu bu eksik olmuyor yani. Yazık, yazık, yazık. Yani gerçekten ama şunu söylüyorum. Erdoğan olduğu sürece, Erdoğan bu zihniyetini devam ettirdiği sürece, bu zulümlerini yaptığı sürece Türkiye'nin üstünde felaketler eksik olmaz. Niye? Çünkü Erdoğan'ın yaptığı zulme halk destek verdi, destek veriyor. O kadar insan, hapishaneler doldu, taştı, hamile insanlar, kanserli insanlar. Erdoğan'ın keyfi yüzünden Osman Kavala sırf Erdoğan istiyor diye hapiste. Şey midir yani, bu kadar kolay mıdır? Zulümle abad olanın sonu harap olur. Halk Erdoğan'ın bu zulümlerini alkış tutarsa işte Allah bela veriyor. Böyle topluca Allah ülkenin belasını veriyor. Yani onun için çeki düzen vermek lazım kendimize. Çeki düzen vermek lazım ama çok zor. Hala Erdoğan'a tapınmaya devam ediyorlar. Reis sevdalıları. Reisin turşusunu <laughs> kurarlar yani. Ne anlatacaksın ki bu zırvalara? Neyse dostlar, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.